Sert vurmaya çalıştım ben de. Vur vur.
Abi şey, dizgi tutmasın onu biraz yapabilir miyiz ya? Dur, dur, elim doğru mu? Şey, unutayım ya.
Abi sen onu boş ver.
Yok parmak şu burayı böyle.
Nasıl rahatsan öyle tut. Bu, bura, bu doğru ama kısa olacak böyle.
Şunu şöyle kısa. Şöyle.
Evet.
İşte Melik Hoca gene öğretti gene. Şu, şu parmak doğru mu?
Heh, heh.
Şöyle yüzük parmağı doğru.
Onlar doğru ama rahat olduğun gibi tut sen.
Şöyle, şöyle şekilde.
Heh. Sen rahat olduğun gibi tut.
Ya ses, ses yardımı. Hadi. Ay, hadi yürü oğlum. Oğlum gel.
Hayır kendin git.
Hadi yürü Rüzgar.
Gel.
Yürü oğlum.
Ha, dizgini bırakma. Sakın bırakma. Tut tut. Bıraktığın an atlayacak. Kesinlikle bırakma. Hayır. Yürü. Bak onu mesela hızlandı ya. Çek o zaman. Dizgini bırakma. Çek. Ben kork bilmem onu. Gaza hızlı basarım. Çok yaklaşma ona.
Ama, ama ters gel.
Dizgini hiç bırakma Mehmet, tamam mı? Ne olursa olsun.